Atacağım diyor. Ben beyaza tutarım.
Hey!
Ono. Yemin ederim kalbim.
Bu var ya, a gelmiş kafa kuyruk. Hey! <laughs> Ananı satayım senin ya.
Dur dur beyaz bir geliyor. Dur beyaz bir kendi kafası yukarıdan aşağıya geliyor.
Ben şu kafa kuyruğu çekeyim, sen beyaz.
Baba kapattı, geliyor geliyor geliyor.
Hey!
Oo.
<laughs> Ananı satayım.
Beyaz o halen bak devam ediyor devam ediyor devam ediyor. Geldi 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 geldi.
Sen, sen onu izle, boş ver. Ben kafa kuyruk izleyeceğim. Oynayan çok olunca böyle oluyor.
Maşallah maşallah.
Hey! Lan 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 girdi.
Yemin et.
Vallahi var ya, aha burada. <laughs> Gel gel gel, yeter gel. Gel, Allah seni kahretmesin.
Bu martılarda da şov yapar ya.
Nasıl baksana Mart'ın. Anne yavrum benim böyle. Uzayıp gidiyor.
Bak. Sen şeyi görmedin.
Baksana oğlum, gitti lan.
Sen çaparı da göreceksin. Çaparı da çok iyi maşallah. Ulan beni kuş oynatmayacak hani çaparı.
Kuş mu kaldırdı? He?
Çaparı çek çaparı. Çek çaparı.